Can Pamir, Doktor Can Pamir karşımızda. Evet, indirdi yüz baz puan.
Evet.
Ne diyorsun?
E, yani şöyle beklenti dahilinde oldu diye bir durum var. Evet doğru. Ağırlıklı beklenti yüz baz puan indirme şeklindeydi. Ama Sami şöyle bir e, durum var. E, beklenti nedir? E, bütün beklentilerin e, bir ağırlıklı ortalamasıdır. Ve e, bu ağırlıklı ortalamaya bakarken farklı farklı noktalardaki e, beklentilerin e, bir ortalaması alınır. Burada beklenti o kadar dağınıktı ki yani hiç faiz indirmemekten yüzde iki faiz indirmeye kadar farklı seviyelerde beklenti vardı. Dolayısıyla oldukça geniş bir spektruma yayılmış. Yani standart deviyasyon yüksek bir beklentiydi. Bundan dolayı da yani beklenti gerçekleşti. Dolayısıyla piyasalarda etkisi olmadı diyebilmek mümkün değil. Gördüğümüz gibi piyasaların üstünde çok ciddi bir etkisi söz konusu. Hatta hatta dün başlayan e, kurdaki yükselme anormal bir yükselme oldu. Yani on beş liranın üstüne çıktık. Merkez Bankası'nın on dört liranın üstünde tahammülü yok izlenimi varken biz on beş lirayı aştık dün. Bir e, tepki gelmedi. Bugün de e, dalgalı bir şekilde yukarıya doğru seyri kurun devam ediyor. Ve bundan sonra da Merkez Bankası'nın e, açıkçası döviz satarak müdahale etmesinin çok anlamlı olmadığını düşünüyorum. Hem önceki pratiklerden e, bunun bir sonuç alınamadığı ortaya e, çıktı. Hem de eğer öyle bir niyetin varsa bugün e, faizi bir baz puan, yüz baz puan aşağı çekmemen gerekirdi. Ama e, netice itibariyle ekonomi e, mantığından kopmuş olduğumuz için, e, ekonomi gerçeklerinden ve Türkiye'nin gerçeklerinden kopuk bir şekilde devam ettiğimiz için e, belki bir müdahale de yapılıp hani işte e, biraz aşağı çekmeye çalışır mı bilemiyoruz. Söylemek istediğim aslında şu Sami, bu kadar fazla değişkenin olduğu, bu kadar fazla volatilitenin olduğu ve yapılan her hareketin e, piyasada daha da büyük bir volatiliteye sebep olduğu bir ortamda ekonominin e, duraklamadan devam edebilmesi mümkün değil. Yani en iyi şartlarda dahi şu günkü maliyetleri karşılayabilecek durumda dahi olsak, senin bahsetmiş olduğun gibi bazı reel sektör firmaların üzerindeki etkileri bertaraf edilecek bile olsa şu maliyetlerin, belirsizlikten dolayı yapılamayan işlemler, satılamayan mallar, hesap edilemeyen şirket değerleri, hesap edilemeyen araba, gayrimenkul, mobilya değerlerinden dolayı bizim ekonomik aktivitemiz ciddi bir inkıtaya uğrayacak. Bunun görülmesi lazım. Ee, dolayısıyla hem biz bir enflasyon yaşayacağız önümüzdeki dönemde, yüzde otuz, otuz beş, kırk, elli neyse, hem de onunla beraber ekonomik aktivitede bir gerileme olacağı için, ekonomik aktivitede bir daralma olacağı için bir stagflasyonla karşı karşıya kalacağız yılın ilk çeyreğinde.
E, bilemiyorum. E, asgari ücret açıklaması da geldi. dört bin iki yüz elli lira.
Evet.
E, bunu hani e, tabii ki keşke daha fazla e, verilse. E, mutlaka bir rahatlama yaratacak e, dar gelirli kesimde ama Sami şimdi şöyle bir durum var. Benim piyasada asgari ücretle çalışmayan ama üç bin iki yüz, üç bin üç yüz, üç bin beş yüz liraya çalışan yeni mezun, ODTÜ mezunu mühendisler var.
Ya.
Peki şimdi onlar ne olacak? Otomatik olarak onlar asgari ücretten <laughs> çalışmaya başlayacaklar. Yani düşünebiliyor musun?
Ülkenin yüzde yetmiş beşi asgari ücretle çalışacak.
Evet.
Türkiye'de çalışanların yüzde yirmi beşi yani yüzde yüzde yirmi beşi çalışıyor. Bunların işte yüzde yetmiş beşi asgari ücretle çalışacak.
Evet, yani onlara aynı şekilde bir zam yapılacak mı? Yani biliyorum ODTÜ inşaat mezunu, inşaat mühendisi üç bin iki yüz üç bin üç yüz liraya işe gir-, girdiler.
Yazık. Yazık.
E şimdi onların en az asgari ücret seviyesine gelebilmeleri için dokuz yüz lira zam almaları lazım. Hiç zannetmiyorum işverenlerin kalkıp böyle bir ortamda bir inşaat sektöründe üstelik ya işte yüzde elli bu tarafa zam yapıldı, sana da yüzde elli zam yapayım da seninkini beş bin lira yapayım diyeceklerini hiç zannetmiyorum.
Yazık.
Dolayısıyla asgari ücret tarafındaki yükselme tabii ki bazı insanların, asgari ücretle çalışanların elini bollaştıracak, elini geliştirecek ama asgari ücretin yüzde elli üstüne kadar çalışanlarda eğer aynı şekilde bir zam yapılmazsa bir daralma olacak. Dolayısıyla toplumun genel tüketimine yansımasının asgari ücrette biz olumlu olmasını beklerken yüzde elli zam yapılmazsa o, o aralıktaki, yani şu anda dört bin üç yüz lirayla asgari ücret arasında çalışanlara yüzde elli zam yapılmazsa onların e, alım güçlerinde bir düşüş olacağı için buradan yine bir ekonomik daralmayla karşılaşabiliyoruz. Ve Sami, en istemediğimiz şey ekonomide bir çoklu dengeye doğru gidiyoruz. Ne demektir çoklu denge?
Hmm.
Yani aslında bir denge yok demektir.
Tabii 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 tabii. tabii. Peki bir kardeşimiz sormuş, demiş ki sevgili Can, e, kur artışı yurt içi yabancı şirketlere etkisi ne olur?
Yurt içi yabancı şirketler derken yani çok uluslu şirketlerin yurt içindeki durumları mı?
Evet, evet. Muhtemelen.
Yani şöyle bir durum oluyor onlarda ma- maalesef. Şimdi onların sermayesi Türk lirası olduğu için ve varlıkları Türk lirası olduğu için burada ciddi bir erimeyle karşı karşıya kalıyorlar. Ee, ve yurt dışına yaptıkları e, kar transferlerinde bir sıkıntı çekiyorlar. Bu kadar kar transfer edemiyorlar. Çünkü bilançoları Türk lirası olarak e, tutuluyor. Ve e, işin esas e, acı tarafı bu şirketler mutlaka bir de döviz bilanço tutuyorlar yurt dışında konsolide edildikleri için. O döviz bilançoda da çok e, anormal bir şekilde e, bir takım karlılıklar çıkıyor. Sonuçta ne oluyor? E, bir şekilde siz e, buradaki muhasebenizi yurt dışına yansıtamıyorsunuz. Eğer döviz varlık tutuyorsanız da, bir takım varlıklarınızı döviz tutuyorsanız, e, bilançoda döviz görünüyorsa bu sefer de anormal bir kar çıkıyor. Realize etmediğiniz bir kar çıkıyor. Onun üstünden de ciddi bir vergi veriyorsunuz. E, yani eğer sizin bir döviz varlığınız varsa bilançoda, diyelim ki bir sabit e, varlığınız. Orada bir kar çıkıyor. Bunun üstünden bir kar elde etmiyorsunuz, bir satış yapmıyorsunuz. Ee, ama halbuki bu kar üzerinden bir vergi ödemek zorunda kalıyorsunuz. Hülasası şu oluyor. Son derece karmaşık, yurt dışına izah edilmesi zor e, bir sıkıntıyla e, karşılaşılıyor. Dolayısıyla yabancı şirketler açısından da efendim işte T L değer kaybetti. Dolayısıyla ben ondan sonra yabancı bir şirket olaraktan değer kazandığım bir mantık ortaya çıkmıyor. Burada ciddi anlamda bir kafa karışıklığı yolu açıyor ve yabancı şirketlerin aslında Türkiye olan yatırımlarının bu raporlama problemi nedeniyle önüne geçmiş oluyorsunuz. Türkiye'ye koymuş olduğu sermaye eriyor. Çünkü Türkiye'ye koyduğu sermaye o ne diye göre ben yüz milyon dolar koydum diye görüyorum. Ama biz ne yapıyoruz bilançoda? yüz milyon dolar çarpı işte bugün on beş dersek bir buçuk milyar T L. Bir sene sonra o bir buçuk milyar T L bir buçuk milyar T L kalıyor. Dolar bilmem kaç olduğu vakit koyduğu sermaye eriyor adam. E, hesaplar karışıyor ve çok büyük sıkıntılara neden oluyor. İşte bunlardan dolayı biz döviz oynaklığında bugün görüyoruz. Sami çok net söyleyeyim. Bir e, büyük bir e, M and A projesinde çalışıyorum şu noktada. Bir satın almacı.
Hı hı.
Ve artık fiyatlama yapamıyoruz biz. Çünkü bir Türk firmasından bahsediyoruz. Ve ondan sonra e, alıcı da Türk firması bu arada. E, döviz devamlı oynadığı için e, biz stoklarımızı hesap edemiyoruz. Çünkü stoklarda demir çelik var vesaire var. E, her gün ben demir çelik stoğumu dolar bazında arttırıp bilançomu o şekilde yansıtabilmem mümkün değil. Bir gün artıyor, bir gün düşüyor. Yani ve dolayısıyla artık hesap edemediğimiz için şirketin değerini o olay şirazesinden çıktı. Yapılamıyor yani, olacak bir işlem. İki tarafın da çok istediği bir işlem ölçülemediği için kilitlenip kalıyor. Ve bu bakın yani şirket satışları bazı noktalarda çok da faydalıdır biliyorsun. Mesela bu Türkiye'de yapılacak işlemde işte yeni gelen şirket bir takım kurumsal yapı getirecek, bir takım ondan sonra ekstra geliştirmeler yapacak, yeni pazarlara götürecek şirketi filan gibi bir takım planları var. Türkiye açısından çok faydalı bir şey, çok güzel bir şey ama bu volatiliteden dolayı herkes durdu, şimdi bekliyoruz. Ne yap, ne, ne yapabiliriz?
Peki peki daha daha yukarısı sanki, yani şimdi öncesinde ben biraz fiyatladığını düşünüyordum, düşünüyorum ya da duşu düşünüyordum mu diyeyim. Ne diyeceğimi de bilemedim. Yani artada mı bilir? Ee, ama açıklandıktan sonra çok da büyük bir yükseliş olmadı. İşte on beş elli, on beş kırk oralarda gitti geldi. Yani on altı, on yedi, on sekiz, yirmileri görür müyüz? Bu yarım mı yansır ya da?
Ya benim tahminim şu şekilde, e, fiyatlama hala yukarıya devam edecek. Şundan dolayı devam edecek. E bugün sen hala eğer T L'nin yüzde on dört on beş neyse faiz alıyorsun, enflasyon da yüzde otuzsa e millet dolara geçmeyi e, tercih edecek. Bundan dolayı yukarı hareket e, devam edecek. E, ama faiz indirimlerinin sonuna geldiği ilan edilmiş olduğu için o bir yerde yavaşlatabilir ama benim hesabım on altı buçuk lira.
Hmm.
on altı buçuk lirada ben dengeleneceğini düşünüyorum kurun.
Bu ne zaman olur?
Ne zamana kadar?
Ee, ilk çeyrek içerisinde olur gibi geniş bir e, şey söyleyeyim.
İlk çeyrekte çünkü faiz değiştirmeyeceğini duyurdu sanki cümlesinden o çıktı.
Evet, aynen öyle. Yani on altı buçuk, yani on yedi olur, on altı olur. on altı buçukta, on altı buçuk maliyetlerle, yani ilk çeyreğin ortalamasının on altı buçuk olacağını düşünüyorum.
Oturur. Yazık.
O şekilde ifade edeyim. Benim hesabım öyle.
Çok yazık. Çok yazık. Doktor Can Pamir'e çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Can, bugün bizi yalnız bırakmadın.